Anne benim salmasın diye. <laughs> ben size karışmıyorum yapabilirsin. Ay. Biz hep yapabiliriz. Ben bakayım. Ya, ben ne Asıl ben ne yapacağım Zehra? Hadi aç nasıl açıyorsun? Ben açamıyorum. <laughs> Sizi de herhalde. Allah! Hadi hadi. Yarına yemeğimiz çıksın. Çabuk çalışın. Yarına yemek başka. <laughs> Bu kadar ağırlıkla giderseniz hiçbir şey pişmeyecek. Hayır <laughs> ben, ben, yumuşak olması için bir una bandırıyorum. Onun içine düşürdüm. <laughs> Çok hijyenik şartlarda çalışıyoruz. Güvenle yiyebilirsiniz. Evet, evet. <laughs> Aa, benimki kaplandı. Aa, basket. Komple kaplandı. Zehra, elini çeksene. Basket atacağım. Aa, atamadı. Komple kaplandı. Basket. Aa, anne baksana. Güzel oldu. Harika. Komple onu bastı. Bunu mu <laughs> bastı? Bastı. Bakın. 啊。Oh.